Masallardaki prensessin sen, ama sevdalı bir prensim ben. Gönül bahçemde çiçeklersin sen, seni koklayan kelebeğim ben. Yuvamda meleğim sen olmalısın, boynuma atılıp sarılmalısın. Bitmeyen geceler seveyim seni, gözünü açınca göresin beni.
Geçiyor ömürler. Sev sev diye diye yanıyor gönüller. Söyleyin dostlarım, aşkı tattınız mı? Sevip de ayrılıp yalnız kaldınız mı? Aşkla dolsun gönüller. Haydi kalksın kadehler. Tutuşsun gözler eller. Kavuşsun sevgililer. Dua edip Allah'a selam verelim aşka. Aşk aşk diye diye yazılır şiirler. Sev sev diye diye okunur öyküler. Söyleyin dostlarım, aşkı tattınız mı? Sevip ayrılıp yalnız kaldınız mı? Söz müzik, Önder Vural. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lay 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 lay. Aşk, aşk diye diye geçiyor ömürler. Sev, sev diye diye yanıyor gönüller.
Söyleyin dostlarım, aşkı tattınız mı? Sevip de ayrılıp yalnız kaldınız mı?
Aşkla dolsun gönüller, hadi kalksın Kadehler, tutuşsun gözler eller, kavuşsun sevgililer. Dua edip Allah'a selam verelim aşka. Dua edip Allah'a selam verelim aşka. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aşk, aşk diye diye yazılır şiirler. Sev, sev diye diye okunur öyküler.
Söyleyin dostlarım, aşkı tattınız mı? Sevip de ayrılık.
Şimdi yapacağım değerlendirme Vali Alaaddin Yüksel olarak değil, vatandaş Alaaddin Yüksel olarak programlarınız hakkında bir değerlendirme yapmak istiyorum. Önce size sorumlu bir çalışma yaptığınızdan dolayı ve de üstün gayret ve performansla sergileyerek iyi bir program ortaya koymuş olmanızdan dolayı sizi gerçekten tebrik etmek istiyorum. Çünkü işini iyi yapan, işine önem veren herkese saygı duyuyorum. Bu bakımdan size de çok büyük bir saygı duyduğumu bilhassa belirtmek istiyorum. Nedir sizin programınızı diğer programlardan farklı tutan? Netice itibariyle ben de iyi bir izleyiciyim. Dolayısıyla programlar arasında böyle bir değerlendirme yapma hakkını da kendimde görüyorum. Bugün özellikle medya için söylemem gereken husus, medyanın toplumun içinde yaşaması gerekir. Yani toplum medya içinde yaşayacak, medyada insanla buluşacak ve insanla insan faktörünü yaşatacak programlarında bunu yapması gerekiyor. Ve bugün bir televizyon izlediğimde o programlarda kendimi zaman zaman bulmaya gayret ediyorum. Ve adeta bütünleşmeyi de arzu ediyorum. Ve doğru programında böyle olması gerekiyor. Çünkü doğrunun iki tarifi yok, bir tek tarif var. Sizin programınızda özet olarak söylemem gereken şey, Ayakları yere basan, insan faktörüne önem veren ve de bugün belki de insanlığın en çok aradığı samimiyeti görüyorum programınızda. İnsanlarla zaman zaman özel sorunlarını tartışıyorsunuz. Zaman zaman duygu dünyalarına girip şiirde buluşuyorsunuz. Ve zaman zaman da en yüksek duygu olan müzikte buluşuyorsunuz. O programda kemanı tutuşunuzu bile dikkatle ve de takdirle takip ediyorum. Bu programınızdaki bu çizginizden asla sapmayınız. Ve herkesin bir değerlendirmesi elbette olacaktır ama bu programınızda bu samimiyetinizi bu programın içerisinde tutun. Çünkü ruhu olan, duygusu olan programlar bana göre önemli programlardır. Sizin programınızda bu ruh var, bu duygu var ve sevgi var. Bu bakımdan size bundan sonraki çalışmanızda da yürekten başarılar diliyorum. Hep sohbetlerimde de yakınlarımla paylaşırım bunu. Bir keman çalmayı, ki sizin keman çalışınızı programlarınızda dikkatle izliyorum. Hatta eşime bile sık sık ben de bunu böyle yapabilsem demişimdir. Çünkü zaman zaman belki de bu yaşam içerisinde, bu yoğunluk içerisinde zaman zaman belki öyle oluyor ki bir takım problemlerinizi kendinizle bile paylaşmada zorlanabilirsiniz. O zaman bu paylaşmaya bir takım şeylerin aracılık etmesi lazım. Örnek keman. Mesela keman çalabilme imkanım olsaydı öyle zannediyorum ki zaman zaman onunla o tellerde, o kemanda buluşup belki biraz daha rahatlama imkanım olabilirdi.
Merhaba annem. Yıllardır sen varsın benim yanımda. Dilimin ucunda, dualarımda. Yolumu gözlersin, yavrum gel diye dersin. Eve geldiğimde bayram edersin. İşte yanındayım. Merhaba annem. Bakışın sıcacık, canımsın annem. Gönlümün içinde taht kurdun annem. Yine beraberiz. Merhaba annem. Sensiz günlerimde hep aklımdasın. Allah'a yalvarsam hep duamdasın. Gözlerin üstümde gündüz ve gece. Adının harfleri dilimde hece. İşte telefonda ben varım annem. Sesin bir melodi. Merhaba annem. Seni çok özledim. Hasretim annem. Sesimiz buluştu. Merhaba annem. Merhaba annem. Merhaba annem. Annem.
Ra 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 ray ray ray. Ray ray ra ray ray. Ray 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 ray. Ra ra ray ra ra ray ra ra rum. La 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 la. Ra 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 ray. Ray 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 ra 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 ray.
Gün be gün yaşanan o hatırayı
Gün be gün yaşanan o hatırayı
unutup bir yana atmak olmaz ki.
unutup bir yana atmak olmaz ki.
Unutup
Bir yana olmaz ki.
atmak
Unutup bir yana atmak olmaz ki.
Olmaz ki. Gönül yarasına yoksa ilacı,
Gönül yarasına yoksa ilacın,
talihe boş yere,
talihe boş yere çatmak olmaz ki. Talihe boş yere çatmak olmaz ki. Talihe boş yere çatmak olmaz ki.
Talihe boş yere çatmak olmaz ki.
Ray ray ra ra ray. Ra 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 ray ray ray. Ray ray ra ray ray. Ray ray ra ra ra. Ra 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 ray ra ra ram.
Na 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 na. Çatmak olmaz ki. Talihe boş yere çatmak olmaz ki.
Ölsem de kurtulmam ben acıyı.
Ölsem de kurtulmam ben bu acıdan.
Aşkın ateşidir içimde yanan.
Aşkın ateşidir içimde yanan.
Aşkın
Aşkın ateşidir içimde yanan.
içimde yanan. Aşkın içimde yanan. Sensin beni halden hallere koyan.
Sensin beni halden hallere koyan.
Tanrı'ya gücenmek olmaz ki.
Tanrı'ya gücenip küsmek olmaz ki. Tanrı'ya gücenip küsmek olmaz ki. Tanrı'ya gücenip küsmek olmaz ki. Hani bir müzik gönülleri okşar ya. 7 nota, diyezleri, bemolleri. Hani bir müzik kulaklara bayram yaptırır ya. Mozart deyin, Beethoven deyin, Avni Anıl deyin, Yusuf Nalkesen deyin. İsterseniz Anadolu'mun türküleri deyin. Ve bazen uçar giderim gönlümde, kilometrelerce öteye. Bazen kendimi gökyüzünde beyaz bir bulutun üzerinde bulurum. Bazen bir dağın tepesinde, bir kayanın üzerinde. Bazense bir dalganın köpüğünde, bir çiçeğin yapraklarında. Ve derim, ey yüce Allah'ım, ne büyüksün.
İzmir. İzmir Tantalos. İzmir Büyük İskender. İzmir Herodot. Yolculuğuma İzmir'in İ harfiyle başlıyorum. Daha sonra hangi kelimeyi ele aldıysam onun son harfiyle yolculuğuma devam ediyorum. E harfinde bir zamanların bir prensi geliyor aklıma. Anlasana. İlhan İrem. Kim bilir şimdi nerelerde? Son zamanlarda pek adını işlemiyorum ama İlhan İrem deyince aklıma ne geliyor? Yağmur geliyor. Çünkü İlhan İrem yağmurlu havalarda besteler yaparmış. Ve benim bir bestemin nakaratı: yağmurlarla yağmurlarla gelsene bana. Sırılsıklam olsan da ben beklerim seni. Neyim var ki bu dünyada senin dışında? Yağmurlarla yağmurlarla gelsene bana. Madem yağmur dedim, Jose Feliciano, Rain. Madem yağmur dedim, yine bir bestemin nakaratıyla diğer besteme cevap verdim. İşte geldim yağmurlarla. Yağmur yağmur geldim sana. Ah bir tanem ıslanmışsın, gel canım sen sarıl bana. Islanan yüzün ellerin dudağımla kurulansın. İşte geldim yağmurlarla. Yağmur yağmur geldim sana. İlhan İrem M harfiyle bitti. O zaman M harfiyle yeni bir yolculuğa çıkmam lazım. Hemen aklıma Merzifonlu Kara Mustafa Paşa geliyor. Hey gidi Osmanlı hey. Hey gidi Merzifonlu hey. Viyana'yı ikinci defa kuşatacak ve ne yapacak? Sonuç zafer olacak. Ama olmuyor. Ve uzatmayayım, Avrupalılar kahveyi Osmanlı'nın Avusturya'ya götürdüğü kahvelerden sonra tanıyorlar. Hasan Ketir. Hasan Ketir gelse, yavaş yavaş buradan geçse ve şu koltukta yerini almış olsa ne kadar güzel olurdu. Evet, yolculuğuma devam ediyorum.
Ve Hasan Ketir'in bazı cümleleri vardır. Kıssadan hisseler. Hayatla iç içe, dış dışa. Mesela ne derdi? Eşim varsa koynunda, işim varsa başında. Ben onları bir tarafa bırakıyorum. Mikrofonu Sayın Hasan Ketir'e veriyorum. Bakalım hangi cümlelerle bizlere merhaba diyecek.
Ben bu güzel çekim için önce sizlere, arkadaşlarıma, emeği geçenlere artı izleyen tüm arkadaşlarıma binlerce teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel fırsatı tanıdığınız için de sizlere ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel çekimde konuşmalarınız, ne bileyim çok dop dolu bir tarihi yansıtırken duygulanmamak, güzel konuşmalarınızdan feyiz alıp daha güzel konuşmaları yapmamak elde değil. Ama ben gene de bir espri yapayım. Mesela nasıl diyeyim? En son günün konusunda nasıl desem aklıma şu an geldi. Atasözünde ben bir hayli kendimi yetiştirdiğim için mesela peyniri deri saklar, avradı eri saklar. Ne kadar hoş. Bugünkü toplumumuzun bakışına belki önce ters gelen fakat sonunda fevkalade doğru olduğunu bizim büyüklerimiz, bizlerden, bizim daha büyük abilerimizin takdir edeceği doğru bir sözdür. Bunun haricinde işte nedir? Eski ve yeni. Eskinin anlamı onun o güzel hazzı olmadan yeninin değeri bilinmeyeceği gibi eskisi olmayanın yenisi olmaz. Yani biz acizane bu konuda, bu eski ve yeni konusunda da tabii lafı gelse konuşsak o zaman böyle hatırlamam mümkün değil ama diğer bir konuda bir şey konuşulsa herhalde 10.000 tane falan var, anlatırım yani. Ben çok çok teşekkür ediyorum.
Ve Gündüz Atilla geliyor yanımıza. İzmir Marşı'na gelecek ve istediği marşa gidecek. Evet, hiçbir konuya girmiyorum. Bakalım Gündüz Atilla neler söylüyor.
Bu kadar fazla bilen bir kişinin yanında da bilgi de artıyor. Aynı zamanda ondan dolayı da çok mutluyum. Ama bu kadar bilen bir insanın yanında oturmak tabii kolay bir şey değil. Onun için teşekkür ediyorum kendisine. Bu kadar tarih, tabiat, her şeyde bilgisi var. Aynı zamanda güler yüzlü ve şefkatli bir insan. Ondan dolayı da kendini kutluyorum.
Gündüz deyince aklıma Gündüz Kılıç geldi. Baba Gündüz. Galatasaray'ın efsanevi futbolcularından birisiydi. Hasan deyince aklıma şu anda bir politikacı geliyor. Hasan Celal Güzel. Biraz sonra Sayın Hasan Ketir'e mikrofonu tekrar vereceğim ama madem ki Gündüz Kılıç dedik, Galatasaray dedik. Gündüz Kılıç inşallah yakında şu anda adını vermeyeceğim bir gazetede spor yazarlığına başlayacak. Sporla ilgili, daha doğrusu futbolla ilgili bakalım neler söyleyecek.
Futbol dünyada en fazla hissedilen, yaşanan bir spor dalı olarak geçiyor. O yüzden ama futbolda bizim yaptığımız gibi olmaması gerekiyor. Esasında futbol değil sadece spor, toplam insanları birbirine yaklaştıran bir oyun stili diye geçiyor. Onun için ben bir Fenerbahçeli olarak Gündüz Kılıç'ın hayranıyım. Adımla aynı hatta olmasından dolayı da mutluyum. Her Fenerbahçe Galatasaray maçının da bayram havasında geçmesini umut ediyorum ve arzu ediyorum.
Delikanlı üniversite öğrencisi. Bir tren yolculuğu, aynı kompartmanda karşısında bir genç kız, yanında da iri yarı baba yiğit bir adam. Kız pencereyi açmak istiyor, açamıyor. Delikanlı kalkıyor, o da açamıyor. Bizim baba yiğit adam kalkıyor, tek parmağıyla şak indiriyor. Ve şöyle bir kasılıyor. Delikanlı mahcup oluyor ama diyor ki, madem diyor sen çok güçlüsün, fiziki gücün var, benim de diyor akli gücüm var. Biraz sonra trendeki imdat frenini çekmek ister gibi yapıyor. Çekmiyor. Baba yiğit adam yine ayağa kalkıyor. Alıyor tek parmağıyla şak. Yine övünüyor. Kondüktör geliyor çünkü tren durmuş. Kim yaptı bunu diyor. Ben yaptım diyor. Ver bakalım şu kadar ceza diyor. Bir insanın hem beynini geliştirmesi lazım hem de vücudunu. Evet, beyin her zaman önemli, kabul ediyoruz ama hiç ummadığınız anda Allah korusun fiziki güce de ihtiyacınız olabilir. O bakımdan ne yapmanız gerekiyor? Bazı kavga tekniklerini bilmeniz gerekiyor. O birçok şampiyonluğu olan bir vücutçu. Hani tabiri caizse kodumu oturtur. Birçok ödülleri var. Benim de aynı zamanda ki ben 3 yıl boks çalıştım. Benim de kavga sanatının öğretmenlerinden en başına gelir. Şu olur, bu olur, şöyle bir şey olursa şunu yaparsın diye benim hocalığımı yapmıştı Sayın Hasan Ketir. Şimdi fiziksel mücadele, spor diyorum ve sözü kendisine bırakıyorum. Ve tabii sağlık diyorum aynı zamanda.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Spor bir defa insanları fevkalade eğiten, öğreten ama bir yine aynı deminki anlattığım gibi spor önce ahlakı sonra fiziği terbiye eder. Neden? Sporcu insan önce kötü alışkanlıklarını terk etmek zorundadır. Başka türlü sporcu olması mümkün değildir. Bu çok önemli. Sporun her dalı birbirinden güzel. Yeni neslin, yeni arkadaşların, yeni eğitimin sporla iç içe değil de sporla kaynaşmaları, kanlarında spor olması çok büyük bir olay. Çünkü spor olmayan yerde insanlar hiçbir zaman başarıyı yakalayamaz. Spor her şeyin güzel. Bundan, güreşinden, atletizminden, efendim aleti jimnastiğinden, ne bileyim çok önemli. Spor insanı önce fizik, ahlak sonra zaten fizik kendiliğinden o güzel yere oturmak zorunda. Ben bu güzel konuda bana bu görüşleri verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Altay deyince için daha çok isimler var. Mazhar Zorlu diyelim. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Masallardaki prensessin sen, ama sevdalı bir prensim ben. Gönül bahçemde çiçeklersin sen, seni koklayan kelebeğim ben. Yuvamda meleğim sen olmalısın. Masallardaki prensessin sen, ama sevdalı bir prensim ben. Gönül bahçemde çiçeklersin sen, seni koklayan kelebeğim ben. Yuvamda meleğim sen olmalısın. Boynuma atılıp sarılmalısın. Bitmeyen geceler seveyim seni. Gözünü açınca göresin beni.